Three, two, one.
Kaç santim abi? Bak terbiyesiz terbiyesiz sorular sorma oğlum. Ne santim lan? He? Kilometre lan K M.
Sıradan ve klasikleşmiş değil. Her gün daha iyisi.
Kullanamadığınız her şeyi kötülemeye bayılıyorsunuz. Ben bilirim ki Allah'tan başkasına boyun bükülmez. Çok yaşadım, ölmeye de hazırım. Siz de hazırsanız hazır meydan.
Sabah erken kalkar, bacak arasından sarkar. Onu gören korkar, la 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 lay lay lay. Başı soğan gibidir, gövdesi yılan gibidir, kökü orman gibidir, la la lay lay lay.
Bizden hızlısı mezarda diyeceğim de onların da mezarını biz kazıyoruz.
Anne ne olur kalk, bu gece üşüyorum çok. Kan akıyor, bu sevda sırtıma ok, ağırlığını bilemezsin, acının baskülü yok. Eski bir diyafonda ses gibiyim, ateşte köz demirde pas gibiyim, göremezsin. Seni de kıramam, sevgisi has biriyim. Nasıl gençliğimden as bileyim.
Hasretin ile yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm.
Sen yanlış anladın beni. Düşmanımız çok ama rakibimiz asla.
Yalan olacağız hızlı gidersek.
You're not the one when it's said and done. It's okay, baby, nothing really lasts forever. For now, let's run towards this.
Message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. You make me up, you make me a believer, believer. You break me down, you build me up, believer, believer.
Destek veren herkese teşekkürler. Vermeyen zaten çekemiyordur.
Bak koçum, sen kısa pantolonla ananı keserken ben üç bin kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun. Çakır, bir saygısızlık yapmışsa sen bin yapmışsın. Bir saygısızlık yapmışsa kulağını da çekmek, kafasını da kesmek bize düşer. Beni iyi tanı. Bana saygısızlık bir defa yapılır.
Hasım geldin, dost kalkar.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz.
Üçüncü şahısın yolları taştan, sen çıkardın beni beni baştan. O botta sıkarmış. O arabada varmış. Hop, al. Aa, nasıl ezemedim lan onu? Sıkıntı var mı kanka? Bence yok. Drive'a yatarım. Drive'a yatarım kanka. Sıkıntı var mı? Hadi göster. Uy, canımın içi. Canımın içi. Niye cover'a geçmeden sıkıyorsun? Canımın içi.
Tanrı unutmuş olsa da Tanrı unutmuş olsa da.
Ya Hak. Ya hak skillimi kullandım.